Böyle doyumsuzluktan dolayı ben bir türlü kitabı bitiremiyorum.
Gazeteci Deniz Gezginci'nin kaleme almış olduğu Buçuklusemtinhergeleçocukları kitabı MÜNİH'TE konuşuldu.
Artık kitabı bitirememek bende psikolojik böyle şey yapmaya başladı. Sıkıntı yaratmaya başladı. Bir gün arkadaşlar Facebook'ta, bak hiç unutmuyorum o akşamı. Bir gün Facebook'ta şöyle bir tane yazı gördüm. Tamam mı? Yazı aynen şöyle. Diyor ki, hayattaki en büyük pişmanlık senin başladığın bir işi başkasının bitirmesidir. Dedim ki bu satırları yazıp yazdırdıysa demek ki Atatürk gerçekten Karşıyakalı
Atatürk'ün Karşıyaka sevgisi ve Karşıyakalı taraftarların anılarının yer aldığı söyleşide dinleyenler keyifli anlar yaşadı.
Az önce Karşıyaka'ya girdiğiniz zaman her yerden e, Atatürk fışkırır. Rahat uyuyor. Cumhuriyetimizin ve laik İzmir'in bekçisi. Girişine yazdırdık. Kutsal topraklara hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bayrak yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı.
Münih Kitap Kulübü kurucusu Deniz Gezginci söyleşiye katılanlara teşekkür ederken kitap söyleşilerin devam edeceğini belirtti.
Siz dinsiz misiniz? Ne demek kutsal topraklar? Bizim kutsal topraklarımız Karşıyaka mı? Ee, savcılığa bu bayrağı şikayet eden oldu. Ama onlar indirdi, biz taktık. Onlar indirdi, biz taktık. Bu bayrak yıllarca Karşıyaka'ya girenleri bu şekilde karşıladı arkadaşlar. Bunun içerisinde birazcık hocanın anlamaması gereken trikler yapıldı. Mesela Efsane Göztepe, onlar hep onların sloganı Efsane Göztepe, Efsane Göztepe. Efsane Göztepe olsun. Hani anlamasın. Ama şimdi Efsane Göztepe diye e, minareden anons ettiğinde herkes Efsane Göztepe öldü diye e, anlayacak.
Allah rahmet eylesin. Allah taksiratını affetsin. Sonra aklımıza geldi, yapacak bir şey yok yani. En güzeli dedik hocayı kandırmak yani. Şimdi biliyorsun dürüst olsam da bu iş olmuyor. Gittim Sakıp Ağa dönercisine. Emrah Beset abim var, onunla beraber. Oradan eee, işte soğanı aldık. Soğanı gözlerime sıktım, soğanın suyunu. Tabii benim gözler falan böyle berbat bir şekilde yanıyor. Neyse hocanın yolunu tuttuk. Ondan sonra işte girdik camiye dedik. Hocam dedik selamun aleyküm falan böyle. Aleyküm selam. Benim tabii gözler böyle boyoz gibi. Dedim hocam dedim bizim patronumuz öldü. Ondan sonra dedi baş sağlığı diledi amca.